Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın lan güneşi akın.
Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.
Hırsız, katil Erdoğan!
Hırsız, katil Erdoğan! Hırsız, katil Erdoğan!
Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Mahmut! Mahmut yaşıyor musun? Mahmut! Oğlum! Hakkını helal et.
Sevgili dostlar, söyleyecek çok fazla söz yok. Öfkemiz acımızdan daha büyük. Belki kelimelerle ifade etmek yetmez. Duygularımızı çok farklı şekillerde ifade etmek istiyoruz. Kimi zaman sokakta barikat barikat direnerek, kimi zaman sanatımızla, sözümüzle, ağıtlarımızla, marşlarımızla. Bugün Sanat Meclisi olarak bu büyük acımızı, bu büyük öfkemizi sizlerle birlikte paylaşmak için buradayız. Bir basın açıklamamız olacak. Basın açıklamamızı okumak için de İbrahim Karaca'yı mikrofona davet ediyorum. Beni duyuyorsa İbrahim Karaca'yı mikrofona davet ediyorum.
Soma'nın katili A K P iktidarı!
Soma'nın katili A K P iktidarı! Soma'nın katili A K P iktidarı!
Soma'nın katili
A K P iktidarı!
Bedava kömürün kaynağıdır Soma. Milli irade diye sunulan ama bedava kazanılan seçimlerin is kokulu kaymağıdır. Gözümüzün önüne çekilen ve arkasında kader masalları anlatılan bir duman perdesidir. bin iki yüz liraya taşeron insafına terk edilmiş, sendikasız, güvencesiz, sigortasız ve kimsesiz bir hayata bırakılmış çığlığımızdır. Bu cinayetin bir kömür deryasında doğan işçiler için normal olduğunu düşünüyor başımızdaki siyasal irade. Ve on dokuzuncu yüzyılın vahşi kapitalizminden örnekler veriyor. Bakın diyor, bu mesleğin fıtratında ölüm var. Ve Uluslararası Çalışma Örgütü tarafından hazırlanan sözleşmeyi herkes imzalıyor, Türkiye imzalamıyor. Neden? Çünkü bu sözleşme maden işletmesi sahiplerine ve hükümetlere önemli sorumluluklar getiriyor. Yani bu sendikasız taşeron düzeni, emek sömürüsü, faşizm ve toprağın yedi kat altındaki ölümlerin sebebi takdiri ilahidir diyor. on iki yıllık dönemde on bir bin civarında işçi ölmüş ve A K P eliyle abdest aldırılan vahşi kapitalizm kanımızı içip hayatımızı çalmaya devam ediyor. yüz kırk yüz elli dolara üretilen kömürün otuz dolara mal edildiğini söylüyor patron. İleri teknoloji kullanılıyormuş, ondanmış. Oysa daha iki ay önce Soma madenleriyle ilgili meclis araştırması istenmiş, reddedilmiş, engellenmiş, tartıştırılmamış bile.
Soma'nın katili A K P'dir. Soma'nın katili A K P'dir. Soma'nın katili A K P'dir.
Bu katliamda ölen on beş yaşında bir çocuk da var. Neden biliyor musunuz? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ağır ve tehlikeli işlerde çalışma yaşını on altıya indirmiştir. Ve on beş yaşını dolduran çocuklar genç işçi sayılıyor artık. Kara bir kelepçedir bazen ölüm. Yumruk gibi inelim şu lanetli kursağa. Dil susacak, yürek duracak belki. Ama konuşsun artık sıkılı bir yüreğe can taşıyan kocaman bileğimiz.
Kulak verip dinleyelim nabzımızın tiktaklarını. Yeter artık. Çıkalım ve haykıralım türkülerin en hasını. Geçelim yerlerimize ve alacakaranlıkta ışıldayan bir bıçak gibi yırtalım bize hayat diye biçilen bu ceset torbasını. Halkımız, bu düzenin kaymağını yiyenler bu düzenin ve devletin sahipleridir. İktidar bu sahipler için yönetir, ceza verir, hapse atar, evlatlarımızı öldürür, meydanları yasaklar, hak arayan mülksüzlere saldırır ve şiddet kullanır. Her ailede en az üç çocuğu boşuna istemiyorlar. Bu düzenin çarklarında insan öğütülür ve başbakan bunu, bu çarkın daha ucuz dönmesi için ister bunu. Soma bu vahşi kapitalist soygun düzenindeki kanlı duraklardan sadece birisidir. Daha fazla kar için daha azgın sömürüye ihtiyacı olan sermaye sınıfı gelecekte başka somalar da yaşatacaktır bu ülkeye. Ömrümüze haciz koyan bu derebey artığı para beyleri hayatımızdan kovalım. Bu kararlılığı gösterelim. Bu kararlılığı büyütelim. Bu kararlılığı kırmak isteyen asalaklara geçit vermeyelim. Sanat Meclisi.
Katil A K P. Çalışarak öldüler, güneşe gömüldüler. Çalışarak öldüler, güneşe gömüldüler. Çalışarak öldüler, güneşe gömüldüler. Çalışarak öldüler, güneşe gömüldüler.
Evet sevgili dostlar, Sanat Meclisi adına yapılan açıklamayla bizim de Grup Yorum'un da düşünceleri ifade edilmiş oldu. Biz sadece şunu eklemek istiyoruz. Soma'da bir kitle katliamı yaşandı. Soma'da bir insanlık suçu işlendi. Bu insanlık suçunu işleyenler her kimse mutlaka ama mutlaka hak ettikleri cezaya çarptırılıncaya kadar, ibret-i alemi olacak şekilde hak ettikleri cezaya çarptırılıncaya kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Burada bir kez daha huzurunuzda söz veriyoruz.
Diyarına yeryüzü sıcak olsun diye dost. Yıllar boyu kazma salladım suskunca bu zindanda, çocuklarım gülsün diye dost. Oysa bizim evde gülen yok. Yıllar boyu kazma salladım suskunca bu zindanda, çocuklarım gülsün diye dost. Oysa bizim evde gülen yok. Yürü derler, yürü derler, açlığa yürü derler. Kara elmas tabut olmuş, gerekirse ölüm derler. Günü gelir utanmadan, ağlaşana gülün derler dost. Yalanlara artık sabrım yok. Yürü derler, yürü derler, açlığa yürü derler. Kara elmas tabut olmuş, gerekirse ölüm derler. Günü gelir utanmadan, ağlaşana gülün derler dost. Yalanlara artık sabrım yok. Maden ocağına, kara elmas diyarına, dinledik selam olsun sana dost. Ölesiye ışık hasretiyle solmuş yüzlere, görev görev güneş doğmuş dost.
Artık kaybedecek bir şey yok. Ölesiye ışık hasretiyle solmuş yüzlere, grev grev güneş doğmuş dost. Artık kaybedecek bir şey yok. Yer altında ezilenler, yer üstüne seslenirler. Madenler bizim derler, gerekirse ölüm derler. Günü geldi grev derler, günü geldi grev derler dost. Artık kaybedecek bir şey yok. Yer altında ezilenler, yer üstüne seslenirler. Madenler bizim derler, gerekirse ölüm derler. Günü geldi grev derler, günü geldi grev derler dost. Artık kaybedecek bir şey yok.
Güneşin zaptı yapın.